Sen içindeki mutluluğu, yüreğindeki sevdayı, tenindeki ıslaklığı sakın kaybetme. Hüzünlerin ve acıların daha fazlası gelse de, kahırların, ağıtları sel olup aksa da bedeninden, yaşadıklarımıza inat, seni seven birinin olduğunu hatırlayıp gülümse olmaz mı? Çünkü doğduğun bugün, doğum günün senin bir tanem. Yanında değilim. Evet, yanında değilim ama bil ki kalbinin en derin yerinde. Bu özel günü seninle birlikte kutluyorum. Doğum günün kutlu olsun bir tanem. Yeni yaşın sana en güzel mutlulukları beraberinde getirsin. Tüm hayatımız boyunca yan yana ve hep beraber olmak dileğiyle. Seni yüreğim kadar çok ve derinden seviyorum.
Öldürmez beni bil ki bu kara zulüm. Ölürüm senden uzak yar diye diye.